Evet muhtarım, sizi tanıyabilir miyiz?
Herkese merhaba. Ben Çağış Mahallesi Muhtarı Recep Kof. Ee, arıcılıkla uğraşmaktayım. Ee, beş altı yıldır arıcılıkla uğraşmaktayım. Biraz işte kendimize göre profesyoneliz.
Evet.
Ee, şimdi köyümüzde bu arıcılık sektörü biraz e, merak saldı insanlarımız.
Evet.
E, şimdi arıcılık kursu başlatacağız. Nasip olursa yarın e, başlayacak arıcılık kursumuz. Bir güzel bir katılım var.
Evet.
E, şimdi arılarımızı hazırladık nektara.
Evet.
E, polen alışı, polen akışı var şu an ama e, hava şartlarımız bozuk gittiği için nektar akımımız yok.
Evet.
İnşallah bakalım o da olacak. Böyle işte. E,
Şey, nasıl muhtarım şu anda e, buranın florası falan çok düzgün gözüküyor.
bizim buranın florası bakir bir doğa diyebiliriz. E, fazla kimyasal yok, çevre kirliliği yok.
Evet.
E, karaçaltımız var bizim burada, tilfirimiz var, kekiğimiz var.
Evet.
Bu nektarların karışımından güzel bir aroma ile balımızı alıyoruz yani her yıl.
Aranan bir bal buranın şeyi değil mi?
Aranan bir balız, evet.
Ya ya şey yaptığımıza göre hem biraz önce polenin tadına baktık.
Aranan bir balız. Evet.
Yani sanki böyle hiçbir yerde tatmamışız gibi bir lezzet bulduk yani.
Evet. Daha markalaşamadık bakalım ama Allah nasip ederse markalaşacağız. Zamanı geldiğinde o markamızı da yapacağız yani.
İnşallah muhtarım.
Çağış balı olarak biz de varız diyeceğiz yani Türkiye'de.
İnşallah. Şey diyeceğim muhtarım, nasıl katılım nasıl olacak kursa? Bayağı gelen var herhalde.
Katılım çok ilgi var insanlardan. İnşallah bakalım yarın göreceğiz.
İnşallah.
Ee, ve bu arıcılık sektörünü biz de bu mahallemizde çok profesyonel anlamda yaşayacağız yani yapacağız.
İnşallah. Şey, ilk böyle arıcılıkla ilgili çok insanlar meraklı bu konuda.
Evet.
Ee, yeni başlayanlar için söylemek istediğiniz bir şey var mı? Hani na- nasıl yapsınlar, ne yapsınlar?
Var. Var. Yeni başlayanlar sadece çevreyi kirletmemeyi, çevre bilincini öğrensinler.
Evet.
Flora nedir onu öğrensinler. Gerisi zaten teferruat yani. Gerisini hallederiz. Gerisi önemli değil.
Tamam muhtarım. Teşekkür ettim muhtarım. İnşallah devam edeceğiz daha sonra.
Rica ederim.